on beş Temmuz gecesi benim bir çocuğum vefat etti. Bir çocuğum da o zaman eşim hamileydi, beş buçuk aylık. Evden çıkarken ben e, ilk defa eşimden hayırlı dileyerek çıktım. O zamanlar hiç öyle bir şey olmadı. Bize en yakın olarak da havalimanıydı. Biz de arkadaşlarımla birlikte Orhanlı gişelerine, Sabiha Gökçen'e gitmek istedik. Orhanlı gişelerine geldiğimizde bir, müthiş derece bir yoğunluk vardı. Arabayı bıraktık, dedik yürüyerek gidelim. Gittiğimiz gibi Orhanlı gişelerinden yukarı çıkacaktık. Bir baktık Orhanlı gişelerde mermi sesleri gelmeye başladı bir anda. Gittiğimde yerde on yedi on sekiz kişi var. Herkes saklanıyor, bağırışıyor. Askerler oradan ateş açıyor. Hani bizim boynumuzda sadece bayrak var. Taş, yani elimizde taş bile yok. Bayrak sadece. Biz de elimizden geldiği kadar dedik, orada yaralılar vardı. Onları çıkartabilmeye çalıştık. Dediler ki ikinci kişinin orada yaralı bir polis memuru var. Ben de birinci kişinin tam oradaydım. Ben tabii birinci kişiye atladım. İkinci kişiye geçer geçmez tırların arasından ayakları görüyorum, askerlerin ayaklarını. Karanlıktalar, biz ışığın olduğu yerdeyiz. Orada polis vardı. Şehit bu polis. Şehit olmuş tabii. Ben tam dedim hani onu kurtarayım dedim. Tam onu yakalamaya çalışırken karşıma çıktı. Vurma dedim yani, vurma, konuştuk. Dinlemeye kalkmadı. Karşımdan ateş etmeye başladı. Ben sol kolumdan G üç mermisi yedim. Beni on beş dakika sonra hastaneye kaldırdılar. Orada araba, aracın içine attılar. E M S'ye gittim. E M S'de benim durumum ağırdı. Beni Yavuz Selim Sultan Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Orada operasyon üstüne operasyonlar geçirdim. Baltalimanı'nda doktorlarımız üç tane hastane dolum, üç de kolumu kesecekti. Yani kurtulacak bir durumda değildi. Baltalimanı'ndaki doktorlar Allah razı olsun. Metin Külük milletvekilimiz de eski. Onun sayesinde oradaki hocalarımla tanıştım. Onlar beni ameliyat etti. Sadece sol kolum yukarı kalkmıyor. Diğer bütün aksamları yapabiliyorum. Bir buçuk kilodan fazla yük kaldıramıyorum ama fark etmiyor benim için. Yani bu saatte bin kere de olsa, hani yine bir darbe olsa hiç tereddüt etmeden yine çıkarım. Yine aynı şekilde ne olursa olsun can vermeye razıyım. Ama benim tek en çok istediğim, en çok şeyim keşke şehadete erseydim. Şu dünyadaki olan zalimlikler, olan Müslümanlara yapılan zulümleri görmeseydim keşke.